Ağlama sen, ağlama sen.
Çok yaşasın.
Haydi biraz gülün. Gülmeyeceksiniz. Kalkın intereze. Yeah! Fako!
Batmış şurasında.
Nerede bu köpek var? Kusuk içinde yaptı Vavkay'ın önünü.
Yakınlaştır.
Şş, Viktor içi adam.
Babama bak ya, Viktor içi.
Biz yok içelim hey. <laughs> Mavede bak.
Doldurmacıyız biz.
Pauza. Pauza. Aa, nereye gidiyor bu düşmeye? Skala yapma.
<laughs> Skala. Eyvah, skala gidiyor düşme.
Ama Elihan, acaba bu karıyı, mesela bu kızı.
Hem de takma diş çıkarıyor onları.
Aa, onu demiyorum ben ya, onu diyorum. Hangi erkek isteyecek? Üç talip var.
Gagazçı bunu. Valla.
Koreski, Çerno, Ramiz.
Ramiz Aga. Aa, istemiyor Ramiz onu.
Hangisi?
Ramiz en güzel yakışacak kulübü yapama.
Aa. Durma, olma bile. Hanife. Hanife.
Eyvah, çok
Hanife, ne yapayım? Benim anama suyudun. Benim anama. Ma utanmıyor musun sen benim anama suyun?
Ay Kocamın şendeli açılmış.
Dur bakayım kafanda ne var, gel.
Aa, versene bir çark yapayım seni.
Dur amare.
İsmedin ki.
Çıkmıyor da. Çıkmıyor Hanife. Hanife, köpek kusuk içinde yaptı Vavkay'ın önünü vallahi.
Vallahi hastalığını attı.
Ya ya Hanife. Hastalığını attı.
Hastalığını attı.
Bak. Hanife hastalığını attı.
Çok bet bu şey.
Hazıra bir tane şey bez, kalktım öbürü silelim.
Şüphe belanızı versin.
Karaçay mı?
<laughs> Kendimizi alalım ama ters. Olma, olma bile bacısı, ne yapacağız? Eyvah ey, Anglia'da hepsi döküken ağlamaktan duydular bu haberi. Ne yapalım, mecbur. Ben gitmeyeceğim, sabah ağlamayacağım da ben, sen miyim böyle şey? Sen? Ama ağlamayın gene, sıkılmayın siz. Siz de gideceksiniz. Mecbur. Ama ey, kustu hastalığını attı. Ciddi. Ama git yıka ellerini ciddi ey.
Allah Allah aşkına yıka ellerini.
Elihan, Allah aşkına git yıka. Kusuk içinde yaptı.
Sanki ellerimi bak.
3 dakika.
Ey, bu köpeklerden Kuçuşka teniye geliyor da gidiyorsun dedemin yanına, gittik ellerini bak pis köpek.
Doktor House her şey biliyor.
Yürü yürü, sabundan yıka.
Vallahi bak. Tutun kulağımı.
Ey, gel al.
Şu umre. Seni çıkaramam.
Aa, kapağı yok. Açayım mı?
Ana, nene, ne yapıyorsun?
Kızım. Gel bak.
Ver bari toruncağızına.
Kaç oradan var.
Ama sen o şimdi verecek para ne vermiyorsun beşleri?
Veremiyorum.
Buraya
bak.
Bana kapat.
İlaçlar nasıl?
Kalk bak. Ver bana da.
Mar yok, yok, ilaçlarımı alamıyor.
5 dakika oluyor, hadi de.
Kaç oradan asılmayın bana mari.
Hadi ver.
Kızanlar mı?
Aa,
Ay, yiyeyim dedi.
Geliyor mu?
Billahi 30 lira param var, o ilaçlarımı.
Yok karıda para, ne istiyorsun?
Yavaş. Ayfe, bez nerede?
Stolu bırak.
Bırak, bırak.
Alamıyorum, kafamı alamıyorum.
Hadi.
İlaçlarımı
Yaşa bana bak, Karaço. Barbalea.
Yaz ilacımı yazmadı, yazayım ona. Yazmadı mı?
Elikan, 6 dakika oluyor, hadi de.
Çok. Vallahi billahi. O nasıl kız orada yiyor, yatıyor, ben bilmiyorum. Nasıl yürüyor?
Kapağı yok. İnternete gidiyor var, sonra sileyim onu, pamet açılsın.
Ay.
Yap ondan şerefe va. Yap ondan şerefe.
Ben istemedim parayı. Aldı parayı bana. Ben giymeyeceğim, giysin de
Bulgarya.
Soktu sırtına paraları, istememiş o.
Bak bu karı bizden kaçıyor.
Hadi va, ver va.
Almadı mı senin 15 lira bir para var?
Sil, sil, sil. Haydi.